Canım anneciğim, izniniz olursa şuraya ilişip kahvaltı yapabilir miyim? Kalktım.
Bekle, kahvaltımız bitsin yaparsın sen de. Kaçıyor mu?
Tabii.
Bak.
Tabii.
Kızın çayı bitti. Doldur bakayım onun çayını.
Doldur doldur Pembe abla.
Kızmayın anneciğim, derhal.
Oo, afiyet olsun.
Ay döktü be Pembe abla.
Canım Yunus'um hoş geldin.
Afiyet olsun herkese.
Kahvaltıya buyurun gelin.
Buyurun.
Yok. Biz abladan bir ricaya gelmiştik.
Ne var ne istersin?
Ablacığım bu benim oğlan Ferhat'la Sultan birbirlerini severler. Er sevgili gibi gezmek tozmak isterler ama Pembe izin vermez.
Ya izniniz olursa Sultan'ı sinemaya götüreyim derim. Ya Pembe abla kızmıyorsun değil mi?
Sinema mı dedi, sinema mı dedi? En sevdiğim sanattır canım benim.
Ya.
Tabii gidin, gidin, gidin. Ben sana hiç kızabilir miyim?
Ya, hakikaten gidebilir miyiz be ana?
Tabii canım, hakikaten gidebilir değil mi anneciğim?
Gidin diyor bak.
Kızmıyorsun değil mi Pembe abla? Ya peki şimdi böyle el ele tutuşabilir miyiz?
El ele dedi mi? El ele dedi. Tabii.
Aha.
Tutuşabilirsin ne demek ki oğlum?
Yaşa be ana.
Peki böyle elimi omzuna atsam he?
Ben sana sonra soracağım ben sana. Atın elinizi, at canım, at seni elini omzuna at tabii.
Helal olsun ablama be. Ne kadar hoşgörülü bir annedir.
Ya.
Sorma. Hakikaten çok hoşgörülüdür.
İyi o zaman biz çıkarız. Bay Pembe abla.
Bye.
Bay canım.
Bay bay.
Hadi bay bay. Bay bay hadi bay bay.
Bay bay bay.
Sen ne ağlarsın be kız?
Sorma, sorma mutluluktan ağlarım be canım. Ne güzel, ne güzel gittiler değil mi?
Kalk.
Kalktım.
Tök.
Çay tökeyim. Buraya. Al canım.
Pembe ablayı nasıl morarttık ama Şahane?
Lan analığının korkusundan her bir şeye evet dedi lan.
Ben sana bir şey diyeyim mi Şahane? Allah alemize acıdı da bu neneni hediye olarak gönderdi bize ya.
Öyle lan vallahi.
Bakarsın belki nenen sayesinde evleniriz ha Şahane.
İnşallah lan. Lan sen ne güzel konuşursun lan.
Gel.
Pembe nasıl? Anamla iyi anlaşıyoruz mu?
Dalga geçme Ayyaş. Şu udu kafana geçirir orada çalmaya devam ederim. Anladın mı canım?
Ablacığım çok affedersiniz. Bir dakika gel.
Ben mi? Geliyorum ha.
Ha!
Ben kızınızdan şikayetçiyim.
Hayrola beyefendiciğim, ne yaptı?
Lan kurban olayım söyleme.
Hanımefendi, kızınız beni tehdit ediyor. Udu kafana geçireceğim diyor.
Ah! Ah! Terbiyesiz. Bir daha öyle konuşursan diline biber süreceğim dedim mi demedim mi? Ha?
Ayım da bu karı.
Ne oldu be Rıza? Bu kadın kim?
Aman patron. Pembe ablanın analığı. Aman sakın bulaşayım deme. Kadın tam bir deli.
Bırak deliği beni. Al kadını otur arabaya.
Ben mi? Tamam patron.
Çok güzel yandım anacığım.
Bunu da koyayım.
Ya ablacığım gel ablacığım ya. Gel şipşak ya. Gel Allah Allah ya. Gel ya Allah Allah ya.
Kahretmesin adam seni mi?
Hem terbiyesiz hem beceriksiz. Adam gibi çal şunu. Yanlış çalma. Daldan dala, daldan dala.
Helal olsun. Ne yanlış çalması ulan, öldürecek beni bu.
Yanlış nota basarsın işte.
Hangi notaya bastın be anacığım?
Mo.
Ne notası dedi?
Mo mo. Yanlış nota işte.
Uydurma be anacığım. Mo diye bir nota yoktur bir kere.
Ben de onu derim ya. Olmayan notaya basarsın, uzarsın ahenki.
Anladım canım.
Kocacığım beni lavaboya götürür müsün VC'ye?
Tabii prensesim. Şşt, gel gel. Gel. Lavabo nerede?
VC.
Rıza. Lavabo nerede? Göster şuna lavaboyu. Göster.
VC, VC.
Şurada.
Ha, gel hayatım.
Hadi yürü. Ay kaçıracağım altıma. Ay ay.
Yürüyün. Yürüyün Allah Allah ya.
Bu karı beni öldürecek, mezara sokacak ha.
İnşallah. Hepimizin dileği o tabii.
Allah paralar.
Mezba kırıntılarım bana madiden numara çekmeyin. Sökülün paraları, topladığınız paraları.
Buyurun ablacığım. Topladığım bütün alaturası budur. Takdim ederim. Tabii paranın kaymaklısı pembede. En çok parayı o topladı.
Sökün kız paraları hadi.
Vereceğim anacığım, dur. Al canım benim, bu kadardır.
Yalan söyler ablacığım. Bu verdiği para buzdağının görünen kısmıdır. Gerisi koynundadır.
Çıkar paraları pembe gacısı hadi.
Çık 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 çık.
Tövbe yarabbim. Aa. Kim koydu bu paraları benim koynuma? Ayıp, kendi koynunuz var, koysanıza kendi koynunuza. Ne istersiniz benim zavallı koynumdan? Ay bir şey değil anacığım, beni hırsız sanacak değil mi anacığım?
Ablacığım. Bak senin kızın hırsız mı? Senin gibi bir kadının kızı nasıl hırsız olur?
Aa, Doğru dersin. Allah seni ne yapmasın değil mi? Aç bakayım havucunu aç.
Havucum ay. Ay vur. Ay. Ay ablacığım anneciğim be.
vurma Asta Pembe. Ele böbreklerine hiç vurma.
Böbreği. Böbrek buraları mı oldu?
Ay.
Ay. Buraları. Buraları.
Ya dur be teyze ya, bırak anamı.
Sultan sen karışma be. Ölümüm karışma be.
Bırak.
Allah aşkına sen de karışma. bırak Onları kendi haline, değil mi kocacığım?
Sakin ol Selim.
Tamam.
Boynunda da kireçlenme var abla. Ne olur bari boynuna vurma.
Tamam tamam. Dur bakayım.
Vurma anacığım.
Fena acıtır.
Vurma anacığım. Kurban olayım.
Bak dizlerinde de romatizma var. Sakın oraya vurma açacağım.
Baksana
kız. Sen nasıl hırsızlık yaparsın sen?
Ulan eşşoğlu herif göstermesene lan.
Bana ne vuruyorsun ya? Ablacığım kollarına vurma Pembe.
Bak hala güzel.
Kollarına vurma ablacığım. Ablacığım.
Senin ablana da sana da be.
Baba, baba.
Komiserim. Oturabilir miyim?
Oturun.
Hemoroidi var da.
O zaman kalksın.
Oturunca rahat ediyor.
O zaman otursun.
Şikayetçi.
Susun! Susun!
Bir sussun be! Bir sussun be! Bir sus.
Burası ne biçim karakol? Her bir şey eksik.
Hayrola hanımefendi? Nesi eksikmiş karakolumuzun?
Dar ağacı eksik. Hani bu dar ağacı karakolun? Ha? Şimdi nereye asacağım pembeyi?
Asmak mı dedi lan bu karı kudurdu.
Abla haklı. Nerede bu karakolun dar ağacı?
Yaşa be teyze be. Helal be teyze be.
Susun! Susun be! Susun! Ne diyorsun be kadın? Deli misin? Kim bu kadın be?
Bir tanıştırayım. Azrail'dir. Azıcık benim canımı almaya gelmiş kendisi.
Ne diyorsun be?
Pembenin analığı komiserim, analığı.
Benim karım.
Ne? Karın mı?
Öyle. Dedem genç karıyı bulunca kaçırmayayım demiş komiserim.
Ha, tebrik ederim Deli Kadir ya.
Teşekkür ederim, sağ ol komiserim.
Eyvallah, otur otur.
Bak komiserim, bak komiserim. Bu kadın geldiğinde beni bana işkence eder. Seni evden atacağım diye beni tehdit eder. Atın bunu içeriye, şikayetçiyim ha.
Puh, boyu posu devrilmeye ki. İnsan anasını şikayet eder mi hiç? Ben sana sorarım bunun hesabını.
Pembe, tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. Yani sana da böyle analık lazımmış ha.
Bir sussun be, bir sussun be!
Şimdi durup dururken niye bağırdın oğlum sen?
Yanlış yerde yaptım.
Komiserim, siz şimdi bu karıyı içeri atmayacak mısınız?
Olur mu öyle şey? Bu yaşta kadının ne işi var nezarette?
Doğru dersin. Mezarda olması lazım. O zaman komiserim haberi atın nezarete. Çünkü benim can güvenliğim yoktur. Hangisidir bu nezaretin anahtarı?
Aa, yapmayın komiserim. Anayla kızını ayırmayın. Onlar birbirlerinin hasretine dayanamazlar. Ölürler.
Ya.
Hayır, sen karışma. Hangi anahtar komiserim bulamıyorum.
Ver şu anahtarı bana. Allah'ın delileri. Salih, at bunların hepsini dışarı.
Baş üstüne komiserim.
Salih, at hepimizi dışarı.
Baş üstüne Yunus baba.
Kurban olayım, beni dışarı atmayın, beni nezarete atın. Ben suçluyum. Bak polise vururum.
Pembe abla, Pembe abla ne yapıyorsun?
Suç değil midir bu? Nezarete atılmam lazımdır.
Sana verilecek en iyi ceza seni analığınla baş başa bırakmak. Hadi bay bay.
Öyle mi? Hakkını helal et o zaman. Hadi bay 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 bay.
Hadi. Hadi dışarı. Hadi dışarı. Dışarı dışarı dışarı.
Hadi.
Hemoroidi var da.
O zaman kalksın.
Kalktı gidiyor zaten.
Ha, anladım.
Hemoroid.
Anladık.